Elif abla ne alakası var şimdi yani, ne alakası var? Niye öyle diyorsun ki yani? Hani kalbimizi kırıyorsun ha, bak ben sana söyleyeyim yani Elif'ciğim abla. Yakup abi. Abi. Ablacığım her gün aynı muhabbeti yaparsanız tabii doğmaz yani çocuk. Yani ben her gün 1,5-2 ay var demekten şey oldum yani.
Ondan sonra niye cevap vermiyorsun?
He. Melih abi ne alakası var? Ne yapıyoruz? Açıkta bir şey mi yapıyoruz yani? Terbiyesizlik, saygısızlık mı yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz? Ya oramız buramız mı açık abi? Ne var? Ne yapıyoruz ki? Emine abla teşekkür ederim. Kardeşim ne alakası var yani? Hayır, bununla bunun ne alakası var? O kadar insanlar var, evli barklı insanlar var. Neler neler yapıyorlar burada, neler neler yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz sadece? Oturup sadece bakıyoruz böyle. Muhabbet ediyoruz. Başka bir şey yapıyoruz mu?
Bana bir şey demez.
Onlara bir şey demezsiniz yani. Ki ben burada kimseyi zorunda tutmuyorum yani. Şimdi Kübra 80, kaç milyon, 85 milyondan ziyade Kübra o kadar insanın içine çıktı, televizyona çıktı değil mi Esra Erol'a? Şimdi burası TikTok yani en fazla kaç kişi izliyor? 2000, 3000, 4000 kişi izliyor. Buraya her türlü de çıkabilir, ne olmuş yani? Kendi sayfasından da çıkabilir. Buradan da çıkıyor, kendi sayfasından da çıkıyor, fark etmiyor. Yani alışmışsınız, yok sende hiç utanma yok mu, şöyle mi öyle mi? Ya kardeşim TikTok'takilerin o zaman herkes hepsi dilenci. Tamam. Ha, TikTok'ta o herkes dilenci. O fenomenler, ünlüler var ya hepsi dilenci o zaman, tamam. Yani en güzeli. Açıyorum ben. Niye şimdi yayın açtım? Şundan ibaret. Bakın hastaneye gidiyoruz. Yani Kübra'nın ne muhabbeti üzerine gidiyoruz değil mi? Aşkım sen söyle, ben söylemiyorum. Al, niye gidiyoruz? Al anlat bakayım niye gidiyoruz?
Ya işte yine işte tahlillerden dolayı ki daha önce de gittik. AMATEM'e gidiyoruz. Zehir şikayet üzerine, Hikmet Akın şikayeti üzerine gidiyoruz.
Daha da zaten olur.
Yani zaten yani geceler
Ya biz bunlarla uğraşıyoruz ya. Şunları bunları falan bunları soruyorlar. Kardeşim uğraştığımız şeye bak ya. Ama kim şikayet etti seni?
Ne yazık ki Özgür.
He, ne diyor da ne üzerine attı sana?
Yani işte bazı şeyler kullandığımı düşünüyorum.
Ya 2 gün Ya, cehennem çok sıcak ya.
Afiyet olsun, oturuyorum zaten. Ya ben de öyle okudum üniversite, biliyor musun?
<laughs> Allah Allah. Arkadaşlar Gökçe abla hoş geldin. Vallahi abla nikah kıy dediler, bak nikah kıydım. Bana bugün nikah kıy diyenler artık yapacak prim kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Bu sefer Kübra babasının evine gitsin diyorlar ve hatta git çalışıyorlar. Ben zaten çalışıyorum kardeşim. Burada çalışmayanlar çalışmıyor. Sadece TikTok'tan geçiniyorlar. Onlara bir şey diyorlar mı? Yok. Bir de onlar yıllardan belli kullanıyor. Ben bunu en fazla toplasam 3-5 aydır kullanıyorum.
TikTok'u eleştirenler TikTok hesabı açıyor.
Niye yani? Yani yıllardan belli beceremeyen insanlar... Neyse boş ver.
Küçükçekmece.
Esmer var mı?
Gelecek istasyon Cennet Mahallesi.
Evet. Eski fenomenli. Ay, Melike abla cansın. Melike abla ben normalde bak Güneş Demir adına göbek adımı kullanıyorum değil mi abla? Benim zaten izleyicim onda zaten 300-500 kişiydi. Sıkıntı yok. Sütdemir hoş geldin ablam. Şeye gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz. Hastaneye. Biliyorum babası şey yaptı ya Kübra'ya. Dedim sen dedim tek git dedim Kübra dedim hastaneye. Ondan sonra diyor aşkım diyor 7,5 aylık hamileyim diyor. Nasıl gideyim diyor tek. Tamam dedim ben de geleyim, önemli değil. Aslında gider millet 8-9 aylıkken tek başına gidiyor da. İşte Küboş biraz nazlı, her yere benimle gitmeyi seviyor ya.
Öyle diyorsun ama bak geçen sefer de ben nasıl fenalaştım sen gördün.
Tamam. Aynen doğru söylüyorsun. Aziz Hanım teşekkür ederim Can. Arkadaşlar ekranı çift tıklar mı? Şuraya 50K yapabilir miyiz size zahmet? Gökçe sen misin ablam? Gökçe ablam burada koca çıkmaz sana.
Cennet Mahallesi.
Nasıl evlilik kaldı? <laughs>
Sen niye burada takılıyorsun? Ulan. Vallahi sana söyleyen olmadı abi, yanlış anlama da beni.
Gelecek istasyon Florya.
Diyor otobüsü diyor bırak diyor kız diyor kusacakmış. Yani.